Ve yolculuk başlar. Güzel köyümüzden ayrılıyoruz. Tekrar geleceğiz ama. Köyümsüz bir hayat düşünemiyorum. Sen?
Ben de. Ben de düşünüyorum.
E hadi bir an evvel gidelim, bir an evvel geri dönelim.
Hadi.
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 Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İstanbul yolcusu kalmasın. Ee, Yalova'dan geçip de yürüyen köşkü görmemek olmaz. Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın yürüyen köşkü. Şu görmüş olduğunuz çınar ağacının bir dalı, sadece bir dalı köşkün yapılmasına engel oluyor. Köşkün yapılması için talimat verilen kahya, atam şu ağacın bir dalını kesersek rahat bir şekilde köşkünüzü inşa etmeye devam edeceğiz şeklinde bir yorum yapıyor. Ata da der ki, ey kahya, sen bugüne kadar bir çınar ağacı yetiştirdin mi de kesmeyi zikredersin? Köşkü taşıyalım şeklinde bir talimat veriyor ve o talimat üzerine Yüce Mustafa Kemal Paşa'nın köşkü taşınıyor. Biraz daha sağ tarafa alınıyor. Köşk de duruyor, çınar da duruyor. Sen ne yücesin atam. Ne yüce insansın.
Evet, bu da içi. Kapalı tabii, biraz geç bir saatte geldik. Yolculuğumuz gereği biraz geç çıktığımız için. Şu da önündeki iskelesi. Çok güzel bir iskelesi var. Şöyle aşağı inip aşağıdan size göstermek istiyorum. Muhteşem köşkü. Şöyle mütevazi ve bir o kadar da güzel bir köşk. Ve yürüyen köşk olmasına sebep olan kocaman çınar. Sebeplerinden bir tanesi olan diyelim. Yürüyen köşkün mucidi tabii ki Ulu Önder Atatürk. Evet, yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ulu Önder atamızın yürüyen köşkünü, meşhur yürüyen köşkünü de görüp ziyaret ettikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım.